2023 Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili genel seçimleri sona erdi. Peki depremin merkez üssü Kahramanmaraş'ta hangi parti kaç milletvekili çıkardı?
AK Parti 5, MHP 2 idi herhalde, şeye geçti değil mi? Biri CHP mi kaydı? Bir de öbür parti hangisiydi ya? Onu unuttum ya.
Peki sonucu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Onu çok süper, süper. Tayyip Baba'ya süper. Allah başımızdan eksik etmesin yeğenim. Tayyip Baba'nın. İnşallah ikinciyi de alır.
Kahramanmaraş yanılmıyorsam 5, AK Parti, MHP 1 mi çıkardı? CHP 2.
2 çıkarttıyı da 1'e kaydı.
He. Ya, aklımda kaldığı kadar bu da 5 tane çıkardı.
Kent genelinde seçimlere %85 oranında katılım sağlandı. Ysk tarafından açıklanan resmi olmayan rakamlara göre ise yurt içi ve yurt dışı oylarıyla AK Parti 5, CHP 2, MHP ise 1 milletvekili çıkardı.
Sonucu daha önce birkaç tane birinden 12'den sonra aldığı şey 5 tane AK Parti, 2 tane MHP, 1 tane CHP, 8 tane. Ben Maraş için, Kahramanmaraş için o sayının daha değişik olmasını isterdim ben.
AK Parti'nin gittiğini biliyorum da kaç vekil olduğunu bilmiyorum. AK Parti kazandı diye biliyorum yani.
Peki Kahramanmaraş halkı seçimleri nasıl değerlendirdi? Sizler için sorduk.
Kahramanmaraş hangi partiden kaç vekil çıkardı?
5.
Hangi parti?
AK Parti.
Peki diğerleri?
Onları pek bilmiyorum ya.
Seçim sonucunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Güzel.
Ben şu an bilerek 6 tane çıkarttı biliyorum. 2 MHP. 6 tane AK Parti çıkarttı biliyorum yani.
Peki sonucu genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz?
Allah halkın şeyi yani değerlendirmesi, yapılan şeylere göre halkın değerlendirmesi yani.
Vekili bilmiyorum da hepsi AK Partili benim bildiğim. Biz AK Parti'ye verdik. Ha, AK Parti'ye vereceğiz yani. Ha, öbürü terörle birleştiği için ona vermek. Seçim sonucu böyle olmaz da bu kadar insanlar çok oldu. Yoksa %100 alması lazımdı. Onun için yani yazık.
2 CHP'ydi, 1 MHP'ydi, 4 AK Parti diye biliyorum. Tabii yanlış değilse tam emin değilim yani.
Peki bu sonucu nasıl değerlendiriyorsunuz?
AK Parti'nin olması fazla yani bilmiyorum, bence iyi. Yani bilemiyorum, bir şey diyemiyorum yani açıkçası. İkisi de hangisi hayırlıysa olsun diyorum.